Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri de soracak olursanız bizler de çok iyiyiz. Arkadaşlar bugün Özdilek'e gidiyoruz. Çok güzel indirimler olmuş. Çok güzel indirimler yapmışlar. Havlularda, nevresimlerde, her şeyde arkadaşlar. Gezince göreceğiz zaten hep birlikte. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğeni yapmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz. Şimdiden destekleriniz için, abonelikleriniz için hepinize ayrı ayrı teşekkürler ediyoruz. Sizleri çok seviyoruz arkadaşlar. Bir de o hype puanından da istiyoruz. Böylelikle videomuz öne çıkacak. O zaman videomuzu lütfen sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Çok güzel ürünler var. Yepyeni ürünler gelmiş. O zaman başlayalım mı videoya?
Keyifli seyirler.
Evet arkadaşlar, bugün selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün de Özdilek'e geldik. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri de soracak olursanız bizler de çok iyiyiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğeni yapmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz. Şimdiden destekleriniz için, abonelikleriniz için hepinize ayrı ayrı teşekkürler ediyoruz. Hepinizden Allah razı olsun. Sizleri çok seviyoruz. Bugün bakalım Özdilek'te arkadaşlar ikinci ürüne şöyle gördüğünüz gibi %50 indirim var.
Battaniyelerde.
Battaniyelerde. Bunları size göstermek istiyoruz. Neler indirime girmiş, hangi...
Çok güzel kasım indirimleri var Özdilek'te. Bakalım neler neler, ne kadar indirime girmiş.
Evet, hep birlikte gezip görelim. Bakalım neler neler indirime girmiş, hangi yeni ürünler gelmiş. Hep birlikte gezelim. O hype puanından da istiyoruz arkadaşlar. 80.000 olalım, butonlara basalım. Videomuzu da lütfen sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Hadi bakalım geçelim o zaman videomuza.
Şu battaniyelerden başlayabiliriz. 130'a 170 santimmiş. Bunlar da ikinci ürüne, tüm battaniyelerde ikinci ürüne %50 indirim var.
Evet, çok güzel bir indirim. Bunları da size baştan söyleyelim. Yine aralarda da hatırlatırız. Çünkü videoyu nereden seyrediyorsunuz bilmiyoruz. Bazı ürünler yani o yüzden tekrarlıyoruz bu şekilde.
Bunların fiyatı yazıyor mu ya? Yazmıyor sanki. Bunlarınki yazmıyor da şunlarınki yazıyor.
Fiyatları mı?
Pamuklu battaniyeler tek kişilik 700, çift kişilik 899.
Tamam, bunları da başka reyonda belki buluruz.
Hı hı.
Çünkü bunların fiyatları yazmıyor. Şunları gösterelim. Bak şöyle. Güzelmiş baksana.
Evet.
Şunu gösterelim. Bu daha güzel. Paketli şöyle. Bak. Aa, bir de yeşil çıktı altından. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Özdilek'in markası. Şöyle. Şu var. Şunu da, şu modeli de gösterelim. Altında da böyle farklı bir model daha var.
Hı hı.
Bu şekilde.
Şöyle. Bak şunlar indirimde.
Tamam, onları söyleyeyim.
2000, 3000'den 2300'e düşmüş. 3000 TL'den 2300'e.
Bunlar.
Şunlar.
Bak şu battaniyeler. Özdilek ev tekstili. 220'ye 240 ölçüleri var. Şöyle bak. Ay çok güzel. Bunlar bakalım şöyle. Şuradan açmışlar zaten. Şöyle. Gayet de güzel. Dokuları yumuşak. Şöyle rengi var bak göster. Kırık beyaz. Ama ne kadar güzel, yumuş yumuş. Bir de şu rengi var.
Şöyle şeyden gösterilmiyor da. O yüzden şöyle göstereyim istiyorum da. Poşette tam rengini göremiyorsunuz. O yüzden şöyle. Şöyle bir de yeşil var. Bunu da göstereyim şöyle. Şöyle kenarından. Bak ne kadar güzel rengi var. Şunu da açmışlar zaten. Şöyle. Bunlar indirime girmiş arkadaşlar. Şöyle. Şöyle çift kişilik nevresim takımlarının başına geldik. 1899 liraymış. Şöyle bir göstereyim size. Baksana şunun güzelliğine. Ne kadar güzel. Bakayım çarşafı ne renk? Şöyle çarşafı da böyle düz renk. Şu da şu çiçekli gibi. Şunlar var. Şu modeller. Bir de şöyle kahverengi bir model var. Bu şekilde. Şu da çok güzelmiş. Şunun en güzeli şu.
En güzeli o.
Bakayım bunun fiyatını öğrenelim, size söyleriz.
Aynıdır ya.
Aynıdır. İşte bunun şu modeli.
Hı hı.
Fiyat aynı. Bak 1900 lira bunun fiyatı. Çok güzel.
Şu tarafa bakalım sağa doğru.
Gel. Tamam. Şunlar da var. Şu nevresimleri bir gösterelim.
Bunların fiyatları farklı olarak yazmadığına göre bunlar da öyledir.
Aynı. Bence fiyatlar aynı.
Evet.
1900 fiyat.
Aynen. Çift kişilik zaten.
Çift kişilik 1899.
Aynen, bak şöyle göstereyim.
Yuvarlayalım. 1900. Bunların bak şunlar. Bu da çok güzel ya. Yani nevresimler bir harika. Kumaşları falan çok kaliteli arkadaşlar. Bunlardan kullanıyor musunuz? Memnun musunuz bu nevresimlerden? Biz kullanıyoruz. Memnunum ben. Yani herkese bir fikir olur. Fikirlerinizi yazarsanız yorumlara herkese bir fikir olur. Bak tek kişilik nevresimler de 1500 liraymış. Onları da size bir gösterelim şöyle bak. Şöyle. Çift kişiliği zaten söyledik. Bak şöyle bir de çocuklar için var. Böyle Özdilek'in paspaslarında indirim olmuş. Gördüğünüz gibi çizgi çekmişler. 600'den 450'ye inmiş. Bunlar zaten şu gördüğünüz paspaslar azalmış. Bak 450 bunların hepsi. Şöyle rengi var. Şu rengi var. Şöyle. Bu şekilde bir de şu, zaten onu gösterdim.
Hı hı, şu öndeki o.
Şu öndeki. Bunlar da indirimde. Şunları söyleyelim. Şunlar da ikili 650 lira. Bak bunlar da böyle. Şöyle rengi var. Bu 750 liraymış şunlar. Şöyle. Fiyatlar da değişiyor bazılarının. Şu 650. Bu biraz daha ince. Şu 750 olan biraz daha kumaşı daha güzel.
Hı hı.
Öyle söyleyeyim. Bu böyle yani. Bunlar da 1900 lira. Şöyle bak renklerine bayıldım. Ne güzel renkleri var değil mi? Şöyle bir bakayım da. Bak şurada.
Hı.
Göster onu. Versen bana. Hı. Bak şu. Başka rengi de var. Bak bir sürü rengi var.
Var var, bir sürü rengi var.
Bak. Şöyle.
Bir de şu fıstık yeşili var. Şunu göstereyim ya. Şöyle açayım da göstereyim de. Şöyle bak. Ne kadar güzel, değil mi?
Evet, bak şöyle göstereyim.
Şöyle güzel.
Ay, yeşili de çok güzelmiş.
Çok güzel, baksanıza. Şöyle sizler için açtık. Gösteriyoruz. Bunun mavisi de var. Onu da gösteririz. Fark etmez. 189 liradan 149'a inmiş. 50'ye 90 olanlar. Banyo havluları da 90'a 150 olanlar da 569'dan 449'a.
Şöyle çok güzel soft desenli battaniyeler var. Bunların da tek kişiliği 650, çift kişiliği 850'ymiş.
Tamam, şunları gösterelim.
Şey bu bak %100 polyester diyor. Tek kişiliğin ölçüleri 150'ye 220. Çift kişiliğin ölçüleri de 200'e 220.
Bak şu mesela tek kişilik. Gördünüz mü? Gördünüz mü? Şu da arkadaki de çift kişilik zaten ebatlarından da belli.
Belli de oluyor aynen.
Şunlar da tek kişilik.
Zaten bir de ikinci ürüne de %50 indirim var. Onu da tekrarlayalım.
Aynen.
Zaten geçte söyledik ama yine de söyleyelim.
Gene de söyleyelim. Bak şunlar da çift kişilik. Şurasından belli. Şunlar tek kişilik.
Şu arkadakileri söyledik zaten. Şunlara geçelim.
Gel.
Bunlar da
Bunlar da tek kişilikleri soft piramit battaniyeymiş bunlar. 650 lira. Çift kişilikleri 850 lira.
Şöyle göstereyim.
Bak şöyle gösterelim. Şöyle bunlar tek kişilik. Ebatlarını da söyleyeyim ben. Şu
150'ye 220 tek kişilik, 200'e 220 aynı şunlarla.
aynı. Hı hı.
200'e 220 de çift kişiliğin ölçüleri.
Aynen. Şu çift kişilik belli zaten.
Aynen belli oluyor zaten değil mi?
Şu da çift kişilik, evet. Renkler böyle. Şu arkadakileri de söyleyelim.
Özellikle de güzel indirimler var.
Evet bak şöyle ikinci üründe %50 indirim oluyor. Bu da güzel bir avantaj.
Hı hı.
Şöyle bunları da göstereyim. Bunlar da aynı şekilde tek kişilik 650, çift kişilik 850. Bunların da fiyatları aynı.
Aynen. Bak bu battaniyeler de hem Özdilek markasına ait hem de 400 lira, 130'a 170.
Ama renkleri çok güzel.
İkinci ürüne de yine %50 indirim var.
Bunlarda da var.
Hı hı.
Şöyle bak mavisi var. Şu renkten var.
Çok güzel ya. Renklerine bayıldım.
Ben de bayıldım. Çok güzel. Bu şekilde.
Bak şunlar ne? Aa, bu şeyler değil mi ya?
Ha, battaniye.
Bu bizim aldığımız battaniyelerden. Ama bunların fiyatı var mı? Dur bakalım.
Var, burada var işte.
Sanki onlar değil ya. Onlar lastikli çarşafların fiyatı.
Ha bunlar değil. Ha bunlar lastikli çarşaf.
Bunlarınki yazmıyor ya. Bunlar da şey, pamuklu battaniye de geçiyor.
Olsun. Gene gösterelim.
Bunların markası Özdilek değil, Floretta.
Floretta. Bunlardan almıştık biz.
Hı hı.
Bunlar güzel oluyor. Bak şöyle fiyatları yok ama gene gösterelim. Değişik.
Aynen.
Güzeller. Şunları da söyleyelim mi?
Olur.
Bak şöyle Özdilek'in sıvı geçirmez yastık alezleri var. 50 x 7 159 lira. Şunları göstereyim.
Yastık alezleri şunlar. Heh.
Heh. Şunlar değil mi?
Şu beyazlar evet.
Şunlar bak.
Aynen.
Şöyle.
Tek bir tane var değil mi? Bunun içinde kaçlı bu?
İki, bakayım. Bir tane olması lazım sanırım.
Ha, bir tane bir tane.
Aynen bir tane.
Tamam. Bu şekilde. Şunlar,
Şunlar da lastikli penye çarşaflar. Floretta'nın.
onlar da tek kişilikler şu, tek kişilikler şu hangisi ya?
Ya şu biraz daha küçük.
Şu 329.
Şu tek kişilik boyutu. Şu da çift kişilik boyutu. Aynen.
Tamam. Şu şekilde işte fiyatlar.
3 tane boyut var aynen.
330'a var, 400'e var, 450'ye var. Boyutuna göre değişiyor fiyatlar.
Hı hı.
Bak şöyle gösterelim. Lastikli penye çarşaf. Şunlar da var.
Aynen. 250 yazıyor onda ha. O niye ucuz?
Ben ne bileyim bu niye ucuz?
Bak.
250. Bak şurada. Bunlar penye 180'e 200. Ölçüleri de iyi yani. Şöyle.
Burada 450 yazıyor 180 200 ölçüler.
O niye öyle oldu?
Bilmiyorum acaba paketi bozuldu diye mi? Paketi diğerleri gibi değil.
Herhalde ondan. Şöyle değil ya paketi. Aynen ondan.
Aynen. Belki ondandır.
Vallahi bilmiyorum. Şöyle bir söyleyelim.
Aa bu çarşaf. Ay çarşaf diyorum. Şey paspaslar ne kadar uygun.
Paspaslar 300 lira. Şunları gösterelim. Bayağı uygun. Böyle uygun şeyi gördüm mü size göstermeden olmaz.
Aynen çok güzelmiş.
Bunlar var. Bak şu renkler. Gayet de güzel. Bunların fiyatı aynı mı? Evet.
Hepsi 300.
Hepsi 300. Bayağı uygun yani. 300'e paspas mı kaldı değil mi?
Hı hı.
Şunlar da 300.
Hepsi.
Bunun modeli değişik. Bak şundan şu farklı.
Kumaşları benziyor, modelleri farklı.
Kumaş aynı da desenleri farklı. Baksana ne güzel. Şöyle şunlar var.
Hı, o farklı bence.
Bu ne kadar ki?
Bunun ne kadar? Dur bakayım, o değil. Onun fiyatı yazmıyor, etiketi yok.
Dur bakayım bu. Bu buraya karışmış bence. Şu taraftan bakalım. Gel gel burada burada. 329 lira onlar.
Bak evet ona göre biraz daha pahalı. 30 lira fark var ya aralarında. <laughs> Çok da değilmiş.
30 liraya ben olsam şunu alırım.
Hı hı.
Bu daha yumuş yumuş.
Aynen bence de.
Daha güzel kalitesi.
Bak çok güzel yatak örtüleri var.
Bunlarda da aynı şekilde ikinci ürüne %50 indirim var. Bunlarda yok mu?
Yok onda yok. Aa.
Ha bunlarda yok pardon.
Bu başka bir şey etiket.
Bu başka bir şey pardon.
Hı hı.
Ben de öyle zannettim de düzeltelim. Bunlar ne kadar?
Şey 1390 çift kişilik 200'e 220'ye 240.
Tamam. Şöyle bak modeller böyle.
Bunların fiyatları da böyle.
Desenler. Hangisi?
Bak burada da var devamı.
Tamam.
Bunlar 2500 liraymış.
Bunlar 2500.
Açını da göstereceğim. Şu açı.
Şunlar. Bak şöyle kırlenti var. Yastık kılıfı var.
Yastığı var. Bir de böyle örtüsü var.
Şöyle gri rengi de var bak.
Hatta şöyle içeriğinde size şöyle şuradan çekeyim.
Göster. İki yastık. Bir tane kırlent var.
Hı hı.
Bir de yatak örtüsü.
Yatak örtüsü var. Böyle. Şunlara da bakalım mı?
Şunlar ne?
Bunların da tek kişiliği 1000 liraymış. Nevresim takımıymış. Özdilek markasına ait.
Şunlar.
Evet. Ama bak çift kişilikleri indirimde.
Çift kişilikleri. Bak bunlar indirime girmiş. 1500 liraymış. 1300'e inmiş. Bu çift kişilikler indirimde.
Hı hı.
Geçen de indirimdeydi.
Evet evet.
Geçen çektiğimizde de.
Aynen aynen. Ama bunların tek kişilikleri hiç indirime girmiyor ha.
Şu an nedense demek daha çok satılıyor bence.
Evet. Bence de.
Ondan.
Bak bu yatak örtülerine bayılıyorum. Geçen geldiğimizde de göstermiştik.
Bunlar da 2500 lira. Şöyle çift kişilik aura yatak örtüsü bak ne güzelmiş.
Hı hı.
Hı hı.
İçeriği yazıyor mu? Yastık kılıfı ve yatak örtüsü zaten. Aynen doğru.
Aynen. Yazıyor işte şurada yastık kılıfı var. Bir de yatak örtüsü. %50 pamukmuş, %50 polyestermiş. İçeriğin şeyini de söyleyelim.
Hı hı.
İçeriğini yani ne kadar pamuklu, ne kadar polyester. Biz hepsini söylüyoruz yani. Çünkü ona göre karar verilir.
Aynen. Belki hani internetten almak isteyeceksiniz. Mağazaya gelme imkanınız yok. Bunu da bilgisini verelim.
Evet.
Belki ilanda hani gözünüzden kaçabilir.
Aynen.
Buradan beğenip de alırsanız öyle göstereyim. Bunlar da Floretta nevresim takımları. Ne kadarmış fiyatları ya? Göremedim.
Bakalım. Ben göre nerede?
Ha şurada şurada. Çift kişilik 1500 lira.
Çift kişilik 1500. Şöyle bir kere gösterelim şunları. Bak ne güzeller.
Birazdan tek kişiliğine de bakarız fiyatına.
Tek kişilikler şu arkada galiba.
Evet, bunun öndekilerin hepsi çift kişilik biliyor musun?
Bak bunların hepsi çift kişilik. Şu güzel bak, şu farklı.
Aa, böyle çok güzel bir kuşlu. Bak dur.
Kuşlu, bunu ben hiç görmedim bak. Yatakta duruşu da şöyle. Onları göster. Şöyle yatakta duruşunu.
Aynen dur.
Daha güzel anlayabilirler.
Aynen şöyle.
Çünkü yatakta duruşu önemli yani.
Şunu da bir göstereyim. Ha, bu aynısı.
Bu aynısı.
Şu farklı.
Hı hı.
Bir de parçalarını da göstereceğim.
Şöyle açalım.
Şöyle ölçüleri.
Hı hı. Aynen. Tek kişilik 160'a 220 oluyormuş. Yani şeyleri. Çift kişiliklerin ölçüleri de 200'e 220.
Hı hı.
Ölçülerini söylüyorum.
Bak bu da çok güzelmiş. E bunlar da çift kişilik.
Hı hı.
Tek kişilikleri nerede?
Tek kişilikler başka tarafta bence. Şu güzelmiş bak. Şu benim çok hoşuma gitti.
Şey böyle tam kış teması gibi.
Hı hı.
Baksana.
Tek kişilikler başka tarafta bence.
Bunlar da şey gelin setleri.
Bak bunlar da 5500 lira arkadaşlar.
Çeyiz.
Şöyle gösterelim. İçeriğinde bak yatak örtüsü var, nevresim var, çarşaf var, yastık kılıfı var, yastık kılıfı var. 4 tane yastık kılıfı var.
Hı hı.
Bak gördün mü? Yani o şekilde.
Bak şu resmini göstereyim.
Şöyle bak şunu da göster. Şöyle gri var.
Aa bu şey şuraları fırfırlı çok güzel.
Pırpırlı.
Bu da 5500.
Bu da güzelmiş baksana. Keten gibi.
Şöyle.
Şu var.
Aa bu indirimde 2150'den 1900'e düşüyor.
Çift kişilik mi? Evet, çift kişilik.
Nerede yazıyor ya?
Şurada yazar. Çift kişilik evet.
Evet çift kişilik doğru. Bu pike takımıymış. Jakarlı pike takımı diye geçiyor.
Kaça inmiş dedin? 1900'e.
1900'e 2150'den.
Oo, vallahi güzel.
Takımın içinde de şunlar var. Pikesi, çarşafı, volanlı yastık kılıfı ve normal yastık kılıfı.
İyi. Çok uygun fiyatı.
Evet.
Şunları da gösterelim.
İndirimde. Bu da 5000'miş.
Bu simli. Şu. Bu da güzelmiş. Bu ne kadar?
7 parça o. O kesin pahalı.
Bu 3500 lira.
Aa iyi.
Bu 3500 lira.
Evet.
Şurada yazıyor.
Bak bunun da pikesi de varmış.
Bu da çok güzel. Şöyle nakışlı falan.
Aa indirimde bu çünkü. Evet.
Kaç taneymiş?
4500'den 3500'e düşmüş.
1000 lira bir indirim var. Bak indirimli ürünleri de bulduk gene. Güzel oldu.
Hı hı.
Şun ne kadar ki?
Onun fiyatı ne?
Bu da indirimde. Ay.
Kaç para?
3 aynı. 3500'e düşmüş 4500'den.
Çok güzel. 1000 lira bir indirim var. En uygunu da şu. Şu alınabilir aslında. Bayağı inmiş yani.
Şu da indirimde bak.
Tamam.
Yatak seti. Yatak örtüsü seti.
Mesela 3000'den 2500'e inmiş.
<laughs> Bu galiba bir tane kalmış.
500 lira. O yüzden zaten elinden çıkarmak için yani.
Baksana aynen. Böyle şeyli gibi, kadife gibi.
Kadife gibi öyle söyleyelim. Bak şu çarşaflarda %100 pamuk koton 200'e 220.
Nevresimmiş o.
Nevresim mi bu?
Nevresim kılıfı.
He, nevresim kılıfı. Bak 900'den 450'ye inmiş.
Hı hı.
Yani yarı yarıya %50 indirim var bunlarda. Tek kişiliklerde 800'den 400'e inmiş. Tam %50 indirim var.
Battal boyları da 1100'den 600'e.
Çok güzel. Baksana bunlar da indirim yapmışlar. Şöyle. Şundan almıştık. Güzel ama bak %100 koton bir de. Pamuklu.
Şu bak çarşaf da indirimde.
Bu ne kadar?
Tek kişiliği 500.
Bakalım.
Hı hı.
519'dan 400'e inmiş. İyi. Bu çarşaf olarak satılıyor.
Aynen.
Güzel. Şimdi bundan buna nevresimden şunu takım yaparsın. Şunlar özdilek çift kişilik pike takımları da indirime girmiş.
Aynen.
1500 liradan 1300 liraya şunlar. Şöyle bak. Şeymiş bu. Simli.
Simle pike takımı altın. Şuralar altın.
Altın.
Bir de bunun gümüş olanı da var bak şöyle.
Ha, tamam. İki çeşit var. Bu şekilde.
Aa, bunlar da indirimde.
Bunlar ne kadar? 1000.
1200'den 1000'e düşmüş.
Evet bak bunlar da indirime girmiş. Şöyle sade bir takım.
%100 pamuk 240'a 260, yani çift kişilik büyük ölçü.
Hı hı. Bak şöyle rengi var. Bir de şöyle bir rengi var. Gayet de güzeller.
Ha, şu masa örtülerinde indirim var mı acaba? <laughs> Gel.
Gel bakalım. Kasım indirimlerini burada yapmışlar.
Var. Bak nasıl bildim.
Bak.
300'den 219'a düşüyormuş bunlar da.
Bunlar değil mi? Bak şöyle 150'ye 220.
Evet, masa örtüleri 220.
Ölçüleri de güzel.
Şöyle iki farklı rengi mi var? Bir böyle şey gibi krem gibi, bir de böyle gri gibi.
Gri ve şundan. Bunlar da indirime girmiş. Burada da Kasım indirimleri başlamış.
Hı hı.
Söyleyemedim de. Pardon.
Bunlarda fiyat var mı? Ha, aynı, tamam.
Aynı bunlar.
Aynısı. Lila gibi rengi sadece. Demek ki güzel renkleri var.
Aynen. Var var. Bak şöyle bir rengi var. Şu rengi güzel.
Aa, bu beyaz krem. Beyaza yakın krem. Bu bejmiş bu arada, onu söyleyeyim.
Ben o bej, bu daha güzel sanki.
Evet ya, çok güzel renkleri var. Şu da siyah rengi mi yoksa?
Renkler güzel. Bakayım.
<laughs> Evet, siyah rengi.
Bu da siyahı da var bak.
Bir sürü farklı rengi var.
Siyah da var. Şunlarda da Floretta Capitone yastıklarda 50'ye 70 ölçüleri. 2 bir alana ikincisi hediyeymiş. Fiyatı yani 350'ye 2 yastık almış oluyorsunuz.
350. Hı hı.
Bak şöyle gayet de güzel bir yastık. Yumuş yumuş. Güzel. Vallahi güzelmiş.
Bunlar da şey değil mi? Çeyiz setleri.
Çeyiz seti 5300 liraymış bunlar.
Şu.
Hı, şu işte. Bu şekilde.
Şey bu ya, nakışlı şu kenarları.
Yatak örtüsü şey de var. Nevresim takımı.
Baksana ne kadar güzel.
Bu şekilde yani.
Özdilek'in markası. Şöyle nakışlı var. Fiyatlar bak bu 5600 lira. Fiyatlar da oynuyor. Şu 5600, şu 5300 bu şekilde.
Evet. Ama çok güzel şeyler var ya.
Var var.
İçeriğini de çekeyim dur.
Çek çek. Neler var içinde?
Nevresim, çarşaf, kırlent, yastık. 4 tane yastığı, bir tane çarşafı, bir tane de nevresimi var.
Evet. Tam takım işte.
Aynen.
Battaniyeleri var arkadaşlar. Bunlarda da bak gördüğünüz gibi ikinci ürüne %50 indirim varmış. Şunlar 1000 lira. Bak şöyle şeyli.
Hı hı.
Bu şekilde. Bak bunlar da tek kişilik nevresim. Az önce zaten söylemiştim size.
Fiyatı da şurada.
Fiyatı ne kadar?
1200'den 1000'e düşüyor.
1000 liraya. Bence uygun fiyatlar. Bir de kalite arkadaşlar. Bunlar kaliteli oluyor. Özdilek'in nevresimleri. Şunlar var bak pikeler.
Pikeler de indirimdeymiş.
Bunlar da 700'den 600'e inmiş. Ölçüleri 200'e 230, %100 pamuk. Bir de şuna bakalım. Şu da 700'den 600'e inmiş. Bu da 200'e 230.
Hı hı. Bunlar bir de %100 pamuklu. Bak açığını koymuşlar şuraya.
Açıkları burada zaten.
3 farklı rengi, 3 farklı modeli var.
Şu da güzelmiş bak şu renk. Çok güzel renkler.
Şunlar da indirimde.
Şu mu?
Hı hı.
Ne kadar o?
1500 ya binetli heh. 1500'den 1200'e düşmüş. Çift kişilikmiş bu.
Oo güzel.
Ama şey renkleri çok güzel ya, baksana.
Güzel güzel. Birbirine uyumlu.
Nevresim takımı.
Bir de indirimde Özdilek'in markası.
Şu da tek kişiliği. Aynı modelin tek kişiliği. Bu da 1200'den 1000'e düşmüş.
Evet.
Baksana.
Bunu biraz karıştırmışlar.
Şöyle etikette gösterelim.
Hı hı. Bakıyorum diye.
Şunlar ne kadar? Onlar da indirimde.
Bunlar da indirimde.
Evet.
Bakalım bunlar ne kadar. Bunlar daha indirimde.
1200'den 800'e düşmüş.
800 lira ne kadar uygun.
Tek kişilikmiş. Floretta.
Vallahi güzel.
Bu Floretta, bunlar Özdilek.
Ha, marka.
Marka.
Markadan dolayı gelmişken söyleyelim. Bunlar pike takımı tek kişilik 1100 liraymış şu. Şunu gösterelim.
Ha şey. Bu niye 850?
Dur ona bakarız.
Senin baktığın acaba çift kişilik miydi?
Bu çift kişilik, evet ondan.
Tamam.
Tek kişilik değil, çift kişilik.
Aynen tamam.
Tek kişilikleri de 850.
850.
Bunlar takım mesela.
Hı hı.
Çarşafı var.
Ha şurada yazıyor. Pike, çarşaf, bir de yastık kılıfı.
Hı. Aynen. Bu şekilde. Bunları da söyleyelim.
Şöyle aile bornoz takımları var.
Bak bunlar da indirime girmiş. 3000'den 2500'e. Şu gördüğünüz takım. Gel şunu da söyleyelim.
Onda indirim yok ama söyleyelim.
Gene söyleyelim. 5500 lira bu. Bunda indirim yok. Bunu da gösterelim.
Bakalım başka indirim olan neler var.
Bakalım. Bak bunlar da indirim var.
Şöyle. Geliyorum. Şu 4200'müş. Önce şu bornoz setlerini gösterelim.
Tamam.
Şu 3600. Hah geldim.
Bak.
Bunlar havlu seti galiba.
Evet. Şu havlu setleri de indirimde.
1700'den 1500'e düşüyor.
1500'e düşüyor. Bak şu da indirimde. Bu da aynı.
Aynı fiyat. 1500'e düşüyor.
Modeli farklı sadece.
1700'den.
Hı hı. Bu şekilde. Şu da 1100 liraymış.
Halılara bakalım mı?
Bu da çok güzel şöyle. Güzel bir şey. Şu da 1900 lira.
1900.
Söyleyelim gel. Bak bunlar da
Postlar, halılar.
gösterelim şimdi bunlar.
Var mı fiyat?
Fiyat. Neresinde fiyat?
Şurada. Gel.
Neresinde?
Bunlar mesela 80'e 150 olanlar 700'müş. Şu şeyler göstereyim.
Tamam. 80'e 700.
Bunlar.
Ha bunlar.
Yani böyle pofuduk gibi tüyleri. Evet bu.
Ha şu. Tamam.
Yumuşak tüylü peluşa benzeyenler.
Tamam.
O şekilde. Bir de onun büyükleri vardır ama <laughs> büyükleri şu mu acaba? Dur bakayım.
Büyükleri. Büyüklerini şuradan bakarız.
Bunların hepsi 700 yazıyor bunlarda. Hepsi 700 mü?
Bunlar 700 çünkü.
Ha bak bir tane indirme buldum.
Hı.
80'e 150 Cloth halı 700'den 500'e düşmüş.
500 mü?
Cloth halı hangisi ya? Dur bir bakalım.
Rotalı.
Adlarına bakmamız <laughs> lazım şimdi. Bu mu?
Şuraya etiket koyuyorlardı eskiden.
Evet ya, değil mi?
Tepesine. Şimdi onu da koymuyorlar.
O da değil, bubble. Neyse. Tamam biz şöyle gösterelim, ne yapalım ya.
Şunları gösterelim.
Yani pek yapacak bir şey yok burada.
Bu postlar şurada gel. Onda şurada. Oradan gösteririz.
Tamam hadi oraya bakalım.
Bunlar da 189 liradan 149'a inmiş. 50'ye 90. Şu banyo havluları da 569'dan 450'ye inmiş. Banyo havluları şurada.
Hı hı.
Ben onları da göstereyim.
Ay bunların renkleri ne kadar hoş.
Çok güzel baksana. Banyo havluları şurada zannedersem.
Şunlar.
Evet. Bu şekilde.
Bak bunlar yeni.
Bak bunlar da 50'ye 60 olanlar 179 lira. Bunlar yeni gelmiş. Şöyle püsküllü.
Bunun şeyleri de banyo havluları da 90-150 olanlar da 550 lira.
Bak pembesi var.
Aa pembeleri ne kadar güzel.
Şöyle. Çok güzel. Bunlar yeni.
Yeşille pembe iki rengi var galiba.
Hı hı, bu şekilde.
Bak bu havlular da 50'ye 70 129 liraymış.
Çok güzel. Şuna bayıldım.
Ay renklerine bayıldım.
Çok güzel. Harika ürünler. Şöyle.
Şunlar. Bunlar da 50'ye 80 149 lira.
Oo, bunlar da güzel. Şu nakışlı.
Bunlar biraz böyle nakışlı gibi değil mi? Sanki şuraları çok hoş. İşlemeli gibi.
Çok güzel. Evet evet. Şunların renklerine bak. Şuna bayıldım. Ne güzel havlular var. Bayıldım bunlara.
Bornozlara bakalım mı?
Bakma.
Bornozlar 1450 lira. Hepsinin fiyatı aynı.
Tamam. Şöyle renklerini gösterelim. Bak renk fiyatlar aynı zaten.
Hı hı. Şu beyaz var.
Çok güzelmiş.
Ama en güzel renkler şunlar bence.
Dur onların fiyatı ne?
Büyük ihtimalle aynıdır. Evet. 1500, 1400 ne? Bir dakika.
1400.
1450. Ben de mi 1550 mi dedim?
He.
Bunlar 1450. Acaba demin de mi yanlış söyledim? Yani bir baksan ona.
Bakayım.
Yanlış mı söyledim?
1450.
Tamam yanlış söylemişim.
Yok.
Pardon. 1450'ymiş, ben 1550 dedim galiba.
Evet. Hepsi 1450 evet.
Aynen.
Bu şekilde.
Ay şunların renklerine bak.
Onlar da bak. Şunlar 50'ye 90'lar 200 lira. Şu küçükleri. Banyo havluları da 600 liraymış. Şu banyo havluları. Bak renklerine bak, ne kadar güzel renkleri var.
Hı hı.
Cıvıl cıvıl öyle canlı ki. Harika ürünler. Bak şurada şu havlular var. Bunları da size gösterelim. Bunlar da yeni gelmiş. 239 lira 50'ye 90 olan. Banyo havluları da 719 lira. Bence bunlar yeni sezon. İlk defa gördüm bunları.
Evet çok güzel.
Baksana. Şunlara bayıldım, şu renklere. Postlarını da gösterdik size zaten. Gene şurada gösterelim. Fiyatlarını bulduk burada. 70'e 100 olan 500 lira. Çift kişiliklerde 949 lira. Yani büyük olanlar.
Aynen.
Şu havlular da indirime girmiş. 269'dan 219 liraymış bunlar. 70'e 150 ölçülerde. Şunları da bir gösterelim. Bak ne güzel renkleri var değil mi?